Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size gördüğünüz gibi şu toka kutumuzu düzenliyoruz. Yani şöyle diyeceğim.
Minecraft.
Çok acayip toka var. Sonra size puanlayacağım. Hem şey yapacağım hem puanlayacağım. Şunun içine lastiklerimi ve takılarımı, diğerlerine tokalarımı göreceksiniz zaten. Şimdi ilk öncelikle şu rafların hepsini güzelce silelim. Çöplerimizi de çöp atalım. Kardeşim de burada bu arada, yanımda. Bunu tamamen sildik. Şimdi bu tokaların hepsini şuraya ittireyim şöyle. Hepsini size teker teker göstereceğim. Sadece tokalar da yoktu burada. Ben bulduğumu atıyorum bazen. Şimdi puf puf. Bunları öyle gösteriyorum. Fosforlu, bayağı fosforlu sarı. Bunları buraya koyalım. Sonra bunun yerine ne koyabiliriz? Şunu. Arkadaşlar bu ne diye sormayın. Bu benim annemden kalma. Annem vermişti bana bunu. Ve bazen bir yerlere karıştırıyordu. Bunu da bulmuştu. Ha şöyle, ama ben bunu takmıyorum. Kot tarzı aslında güzel. Ama ben takmıyorum. Hmm. Kurdele. Koyalım. Başka ne koyabiliriz bunun yanına? Tamam. O zaman ikinciye geçelim.
Oğlum beş yıldır aynı botu giyiyorum ben ya. Waikiki'den aldığım.
Arkadaşlar şunlar üç takım. dört yani. Buraya böyle çıt çıtlı gibi tokaları koyacağız. Şuraya bunun şeyi vardı. Bu bunlar böyleydi. Bu koptu. Dondurma. Bunu da aynı yere atıyoruz. Belki bir gün yapıştırırım. Şunun bunun teki vardı ama inşallah çıkar buradan. Şöyle var. Başka öyle var mı? Var. Ama şimdi burayı buldum. Arkadaşlar ben bunu aldım. Kopu da koptu. Başka şu var. Aa, ben puanlayacaktım bunları. Arkadaşlar bunu on üzerinden beş. on üzerinden sekiz. on üzerinden dört. on üzerinden üç dandik çıktı. on üzerinden şu Mickey Mouse dokuz. on üzerinden üç. on üzerinden altı. Ve şunlar şu dört, dört takım dediğim. on üzerinden on. Bu arada arkadaşlar hepsinin ucunda şu var. İki tane böyle var. Allah. İki tane böyle var. İki tane de şöyle lastikli. on üzerinden on verdim ona. Hepsini attık. Bakayım öyle başka var mı? Var. Şöyle var. Bunu ben çok kullanmıyorum. Tel toka böyle kalple. Ucunda kalp. Ona da on üzerinden kaç veririm? Kullanmadım. Buna bir yedi veririm. Hmm, bakıyorum. Şimdi normal böyle kullandığımız klasik lastik tokalara geçelim. Şunların hepsine on üzerinden on. Çünkü saçımı hep bunları kullanıyorum yani. Onlardan başka kullandığım yok. Şunlar hariç hepsi on. Bunlara dört. Onları ben çok kullanıyorum.
on böyle. Şu kalpli olan babama doğum günümde almıştım. Girerse çok güzel olur. Onun üzerinden bir. Aynısının kırmızısı var takım halinde. Bir. Başka yine şunların hepsi on. Şimdi geldik. Şey ne diyorlar, mandal tokaları. Benim üç tane tokam var. Şunlar. Bir tane şöyle. Bir tane böyle. Bir tane de şöyle. Tabi bunlar sığmıyor. Kırılır maazallah, en sevdiklerim. O yüzden bunları ayrı yere koyacağım. Şimdi geldik. Ha bir de şunlar var. Bunlar da on. Yani çok seviyorum, kullanıyorum. Bir tane örümcek adam kardeşimin. Bir tane Anna, aynısından bir tane. Şu ikisi benim. Bu da kardeşimin örümcek adam. Bunları buraya atıyoruz. Şimdi şunları görüyorsunuz. Bunların hepsi lastik. Bunların hepsini buraya ben bunları acayip kullanıyorum. Şimdi benim arkadaşımın takı tokası var. Onlardan da bileklikler de kopuyor. Ben de bazı bileklikleri, yani lastikleri biriktirip onlardan ben de bileklik yapıyorum. Mesela bu B J K'ydi. Ablama yapmıştım. Kopmuştu. Bende kalmıştı. Onlar da şu, bir saniye şunu atmayı unutmuşum. Onları da şöyle bir kutuya koyuyorum. Yanlış yere koydum. Kapağını koydum yanlış. Bakın o B J K'nin devamı. Kopmuş mesela. Şurası gidik. Oraya nasıl alana? Pardon.
O ne? Kerem ya. Bir tane şöyle sarılı pembeli var. Şimdi aynı şekilde. Oo, oo parmağım. Uf, parmağım çok acıdı. Bir gün size bunları biriktirip yapılışını çekerim. Ama burada arkadaşımdan çok görüşmüyorum. Yağmur olduğu için. Şu yağmurlar bir gitmedi.
Doğum günü hediyesi ne oldu? He? Üstünden on bin geçti.
Ne istediğini bilmiyorum ki, ne alacağım ben sana be? Ne alayım ben sana?
Araba.
Bir tane şöyle G S'li var kardeşime.
Ne istediğini biliyorum bak. Tamam sen bana parasını ver, ben kendim alırım.
Arabanın parasını mı?
Ay ne istediğini bilmiyorum diyor ya. Sen bana oradan ver bir beş bin lira.
Ne?
Ben aldım kendime istediğimi.
Vereyim beş bin lira ben sana.
Tamam ver.
Ne, ne istiyorsun?
Ver hadi.
Ne alacaksın ne?
Ver sen bana parayı.
Allah ne alacağını söyle.
Vallahi her şeye ihtiyacım var, hangini alsam acaba?
Ne alakası ya? Para. Konuşalım.
Arkadaşlar şunu unutmuşum.
Gel bir öpeyim de çekeyim gel.
Çilek.
Ablan uyudu mu sonunda? Ne yapıyor?
Gel.
Ha, benim telefon mu onda?
Şimdi
Bir öpeyim ya.
şu siyah lastikleri herkes bilir. Bak bir sürü çıkıyor.
Saçımı yaptırayım diyorum, ona vermiyor. Mont alayım diyorum, ona vermiyor. Pantolonu
Bunların hepsi diğerlerinin.
ne diyor, ne istiyor? Araba diyor, mont al.
Kerem ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Niye? İsteklerini söylüyorum sana işte.
Ben de çok istiyorum.
Ama benim isteyecek kocam var.
Ben kimden isteyeceğim?
<laughs>
Şu. Bu onda.
Bak şurada kapı gibi.
Gelsene. Üçe kadar söylüyorum. Geldin geldin gelmedin. Seni yatıracağım. Bir, iki, üç. Bıraktım onu. Doğru yatağa. Üçe kadar saydım.
Lafı şey yapmayalım.
Doğru yatağa.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.